Yas, kayba verilen doğal bir tepkidir. Sevdiğiniz bir şeyin veya birinin kaybında hissettiğiniz duygusal acıdır. Çoğu zaman kaybın acısı bunaltıcı olabilir. Şok ve öfkeden inançsızlığa, suçluluk ve derin üzüntüye kadar her türlü zor ve beklenmedik duyguyu yaşayabilirsiniz. Kederin acısı fiziksel sağlığınızı da bozabilir. Uyumayı, yemek yemeyi, hatta doğru düşünmeyi zorlaştırabilir. Bunlar kayba karşı normal tepkilerdir ve kayıp ne kadar önemliyse yas o kadar yoğun olacaktır. Sevdiğiniz birinin veya bir şeyin kaybıyla başa çıkmak hayatın en büyük zorluklarından biridir. Yas tutmayı sevdiğiniz birinin ölümüyle ilişkilendirebilirsiniz. Ki bu genellikle en yoğun yasın nedenidir. Ancak herhangi bir kayıpta da yasa neden olabilir. Bu kayıplar boşanma, ilişkinin bitmesi, sağlık problemleri, işini kaybetmek, iflas, emeklilik, evcil hayvanı kaybetmek, düşük yapmak, sevilen birinin hastalığı, hayattaki küçük kayıplar bile bir keder duygusunu tetikleyebilir. Eğer bu duygularla başa çıkmakta zorlanıyorsanız bir uzmandan destek almalısınız.